Bu videoyu her izlediğinizde ihtiyacı olan birinin karnı doyuyor ve çok izlendiğimiz için bir sürü insan getirdim. Al bakalım.
Sağ ol kanka.
<laughs> Rica ederim. Bu işin nasıl yürüdüğünü merak ediyorsan, şu anda senin yaptığın gibi biri videoyu sonuna kadar izlediğinde maddi kazanç sağlanıyor. Ve izlenmeler arttıkça da doğal olarak bu parayla inanılmaz sayıda insanın karnı doymuş oluyor.
Herkes yiyor.
Tek amaç bu da değil.
MrBeast.
Bu videoyu izliyor olman, tarım arazileri alınmasına, dev mutfaklar kurulmasına, okulların öğrencilere yemek vermesine ve çocukların çalışmak zorunda kalmaktan kurtulmasına yardım ediyor. O yüzden iyi ki izliyorsun. Al bakalım, tam 1500 kişinin karnı doydu.
Gelecek için heyecanlıyım.
Yemek programımız sayesinde okula gelenlerin sayısı tavan yaptı. Bu yüzden sınıflarını da elden geçirmemiz gerekti. Okulda o kadar az sıra var ki bazı öğrenciler taşta oturmak zorunda. Sanırım bu sıraya 4 çocuk birden oturamaz.
Tabii bu sıralar 2 öğrencilik.
Gerçekten mi?
4 değil.
Yeni sıra isterler mi diye soralım mı?
Mungependa kuletewa desks mpya?
Ben hemen döneceğim. Gönder gelsin.
Bütün öğrencilere yeni sıra getirdik.
Ve onca yeni öğrenciye rağmen herkesin oturacak bir sırası olacak. Ne kadar da mutlu oldular.
Hey!
Sıralara indirelim hadi.
Bu videoya bayıldım ya.
Bu Amerika ve Avrupa'da değerini bilmediğimiz şeyleri gözler önüne seriyor diyebiliriz. Mesela taşa oturmamaları için okula yeni sıra almak gibi basit bir şey bile onları aşırı mutlu ediyor.
Bu benim için çok önemli.
Rica ederim.
Teşekkürler Jimmy.
Yardım için teşekkürler. Bütün ağırlık onlarda.
Evet. Yeni sıralar gelsin mi? Öyle mi?
Açıkçası her gün bu kadar öğrenciye kahvaltı ve öğle yemeği vermek, hele ki bu mutfakta, işte bu yüzden yepyeni bir mutfak inşa ettik. Okulu yenilemekle kalmadık. Bir de su depolama alanı olan bir kuyu kazdık. Ayrıca bir sera ve kamerayı çevir, bir çiftlik kurduk. Bu okulu gereken her şeyle donatıyoruz. Ve çevre okullardan gelen öğrenciler de olunca kimle işbirliği yaptık? Böyle dev çiftliklerle. Ve bu da çiftliğin başındaki isim Justice.
Çiftliğimize hoş geldiniz. Çiftliğin iki bölümü var. Bir bölümün mahsulleri doğrudan okullara gidiyor. Diğer bölümün mahsullerini ise özellikle çevremize satmak için yetiştiriyoruz. Ve bu sayede kar amacı gütmeyen program devam ediyor.
Ve şu an bu çiftlikler tamamen insan gücüne dayanarak çalışıyor. Ve bu da okullara yetecek kadar mahsul çıkartmaya yetmiyor. Bu yüzden yepyeni bir traktör aldık.
Hadi canım.
Ve bunun gibi insan gücü kullanmak yerine artık traktörle tarım yapacaklar. Eskiden 45 dakika süren bu iş şimdi 45 saniyede bitecek. Bu traktör düşündüğünüzden çok daha önemli. Bu videodaki tüm izlemelerden elde ettiğimiz parayı okul gıda programlarına veriyor olmamız yiyeceklerin gökten yağdığı anlamına gelmiyor tabii. Gıdaların bir yerden gelmesi şart ve artık bu traktör sayesinde verimi artan bu dev çiftlik okullara gıda unu sağlayacak.
Ve bu gıdanın mümkün olduğunca çok insana ulaşmasını sağlamak adına okul için özel bir sürprizimiz var. Herkes buraya gelsin. İşte bu da sizin için alınmış yepyeni kamyonun anahtarı.
Tebrik ederim.
Ne?
Bu kamyonla herkesin karnını doyurmanı istiyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Yeni kamyonumuz oldu.
Bu kamyon okulun tüketilmeyen gıdalarının çevrede yaşayan ailelere dağıtılmasını sağlayacak. Ve yepyeni kamyonunuzun içinde tam 100.000 öğüne yetecek kadar bolca gıda var. Halk o kadar minnettardı ki bana bir keçi hediye ettiler. Benim de keçim oldu. Ve 100.000 öğün size çok geldiyse bu videonun sonunda senin de bizi izlemen sayesinde 1 milyon öğün dağıtacağız. İşte Kenya böyle. Şimdi Gana'ya gidelim. Burada sadece başka bir mutfak ve su deposu inşa etmenin yanı sıra bir okul için yeni bir çiftlik kurduk. Burada ekmeye başladığımız lahana yaklaşık 2,5 ay içinde böyle olacak.
Bu lahana çiftliğiyle öğrencileri besleyebiliriz.
Tamam. Ama bu çiftlikten farklı olarak Gana'nın dört bir yanındaki milyonların durumu bu kadar da olumlu değil.
Burası bir tarım toplumu. Çoğu ebeveyn kakao çiftçisi.
Ve maalesef çocuklar da çiftliklerde çalışıp ailelerinin gelir elde etmesinde önemli bir rol oynuyorlar. Öğrencilerinizin 4'te 3'ü okula kaydolmadan kakao çiftliğinde çalışıyordu.
Evet.
Ve şimdi çiftliklerde çalışmak yerine ücretsiz yemek vermemiz sayesinde eğitim de alıyorlar.
Evet.
Bu yemek kayıtlarımızı arttırıyor. Çocukların okula yazılmasını ve devam etmesini sağlayacak.
Ve çocukların okumasına destek olmanın başka bir yolunu bulduk. İşte bunlar da yepyeni inekleri. Bu ailelere hediye edeceğimiz onlarca hayvan aldık ve bu yan gelirle çocuklarını çiftliklerde çalıştırmak yerine okula gönderebilecekler. Yarın okuldaki ilk günlerimi.
Evet.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Ve bu kadar çok hayvan dağıtacağımızdan yardım için Tarek'e güvenmek zorunda kaldım ki bu da hataydı. Tarek, geri kalan 10 keçiyi aynı anda getirin.
Of ya, bir sürü keçi var, bir sürü keçi var. Gelin keçiler, gelin hadi işte böyle. Ay dur, hayır hayır hayır, yok.
Aa! Keçileri kaçırdı.
Biri keçileri tutsun, hayır.
Tamam, Tarek, Tarek, Tanrım Tarek.
Kaçtılar ya.
Kovuldun, artık kovuldun. Yepyeni keçileriniz geldi işte. Ve Gana'daki anılarımızı güzelleştirmek için mükemmel bir yol buldum. Çikolata yediniz mi? Ne düşündüğünüzü söyleyin. Sorun değil. Tadı güzel mi sizce? Drone'u görmek ister misiniz? Yukarı bakınca kamerada kendinizi görebilirsiniz. Ne yazık ki Gana'daki kakao çiftçisi hanelerinde yaşayan çocukların %45'i yasa dışı çocuk işçi olarak çalışıyor. Bu yüzden Feastables olarak çiftliklerde çocuk işçiliği denetimi ve düzeltme sistemleri kuruyoruz. Böylece bu çocukları işçilikten kurtarıp okutuyoruz.
Öğrencilerimiz için gıda programımız olsun diye dua ettik ve sonunda oldu. Çok teşekkür ederiz ve umarız bu yıllarca devam eder. Hatta sonsuza dek.
Ganalı bu aileler yeterince gıdaya kavuştu. Ne var ki Amerika'da açlıkla mücadele etmek için farklı bir sorunu daha çözmek gerekiyor. İnanması zor olabilir ama Amerika o kadar çok gıda üretiyor ki bunun neredeyse %40'ı çöpe gidiyor. Ama atılan gıdaların %10'unu kurtarabilirsek teorik olarak Amerika'da açlığı sonlandırırız. Ve bu yüzden Philadelphia toptan meyve ve sebze pazarındayız. Amerika'daki en büyük gıda pazarlarından biri. Her yıl 5000 ton civarında Yiyecek çöpe gitme riskiyle karşı karşıya. Evan ve yardım kurumu Sharing Access burada devreye giriyor.
Bu gıdaları satma şansları olmayınca en kolay seçenek çöpe atmak.
Mesela bu patatesleri ele alalım. Bir perakendeci bir ay içinde son kullanma tarihi dolacaksa bunu istemiyorum diyebilir. Ama sen o zaman bunları ihtiyaç sahiplerine verelim diyorsun.
Evet öyle, gayet basit.
Yani Evan ve yardım kurumu Sharing Access gereksiz yere çöpe gidecek binlerce ton gıdayı toplayıp ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Neye bakıyoruz? Bu taze bence.
Evet iyi, yani taze kutusuna koyacağız.
Tamam. Ya bu? Bu biraz şey olmuş sanki. Bozulmuş.
<laughs> Bozulmuş gibi çöpe atıyoruz.
Tamam. Yani bütün iş bu mu?
Evet, daha karmaşık olsa kimse yapmak istemez.
Hey Tarek, senin biberin niye çok küçük? Bana kalırsa bizimkiler arasında en büyük biber benimki.
Kimse o biberle ne yaptığını bilmek...
Ne diyorsun? Hey hey, senin biber deforme olmuş Nolan.
Kıvrılmış gibi.
<laughs> Keşke sizinki de büyük olsaydı. Bu görmüş olduğunuz gıdalar sadece bugün bu binadan alınan bağışlar.
Ve aslında daha da fazlası var. Ama var olan bu gıdaları toplayabilmemiz için daha fazla araca ihtiyaç duyuyoruz.
Bu pazar ve benzerlerinde o kadar çok gıda var ki Sharing Access yiyecekler bozulmadan önce hepsini dağıtamıyor. Ama sadece bir tane daha kamyonla her yıl ek olarak 3500 ton gıdayı kurtarabiliyorlar. Ve şimdi ne olacağını tahmin ediyorsunuzdur. Ama Evan'ı sürprizimi görmeye götürürken onun tahmin etmemesi için elimden geleni yaptım. Evan, göz bandını çıkar ve arkanı dön. Al sana yepyeni bir kamyon.
Hey! <laughs> İşte budur. Evet. <laughs>
Ve yine sadece bu videoyu izleyerek yıllarca bu yeni kamyonu gıdayla doldurmaya devam etmesi adına Sharing Access'e daha fazla para vermemize yardımcı oluyorsun. Şimdi fazladan bir kamyonun tek bir günde neler yapabileceğini göstereyim. Ve işe her gün muhtaçlara gurme yemekler pişiren Double Trellis Food mutfağına destek olmakla başladık. Burada gördüğün her şey çöpe gidecekti. Ama şimdi bu gıdalar ihtiyaç sahibine gönderilen gurme bir öğün. Şaka gibi. Ve biz yemekleri pişirip 600 kişiyi doyururken kamyonumuz da hala binlerce ton taze ürünle dopdoluydu. Bu ürünleri birden fazla ailenin buzdolabını doldurmak, sokaklarda insanlara doğrudan dağıtmak ve hatta besleyici öğünlere ihtiyacı olan binlerce kişiyi doyurduğumuz Kuzey Carolina'da yiyecek bağış kampanyamızı düzenlemek için kullandık. Sen de DoorDash'in desteğiyle yardımcı olabilirsin. Bu videoyu izleyerek bir ihtiyaç sahibini doyuruyorsun. Ve sınırlı bir süreliğine sadece DoorDash'teki Dash Mart'ta bulabileceğin bu sweatshirt'ı alırsan, ihtiyaç sahiplerine 100 öğün bağışlamamıza yardımcı olmuş olacaksın.
Ah, teşekkür ederim. Sağ ol.
Gördüğüm kadarıyla Evan DoorDash sweatshirt'üne Sharing Access'te yazdırmış.
Oo. <laughs> Evet.
Tamam hadi bakalım. Evet. Tamam. Affedersiniz ama sırf bunun için gıda bağışını durdurdum.
Şapka vereyim mi?
QR kodu taratarak ya da açıklamadaki linke tıklayarak DoorDash'ten sweatshirt'ünü al. Hadi mümkün olduğunca çok ihtiyaç sahibine yardımcı olalım millet. DoorDash'in projesi Dash. Birkaç yıl içinde 100 milyonun üzerinde öğün dağıtılmasını sağladı. Bu gıdalar çöpe gidecekti. İnanılmaz ya.
Aynen öyle.
Hey, videoları izliyor musun?
Evet.
Adını biliyor musun?
Hayır.
<laughs>
İyi de fotoğrafımı çekti.
Biz de bilmiyoruz.
Ve gıda bağışı bittiğinde Evan'a iki sürprizim daha vardı. Evan, sana iki çek vereceğim. İlki 1 milyon öğüne ulaşmamızı sağlayacak olan 600 bin öğünlük bir çek.
İnanmıyorum.
Video yüklemeden 1 milyon öğüne ulaşırız dedik. 600 binini sen dağıtırsın.
O iş bizde.
Ve video yayınlandıktan sonra henüz bilmiyorum ne kadar izlenirse o kadar. Al sana boş bir çek.
<laughs> Hadi canım.
Ve video izlendikçe ben de çekin miktarını arttırıyor olacağım ve herkesin karnı doyacak.
İnanmıyorum. Çocuklar lütfen bu videoyu izleyin. Bu sayede çok kişi doyacak.
Buraya yazılacak tutar size bağlı millet. Ve bu öğünleri finanse etmemize tek yardım eden DoorDash değil. Tony Robbins de bize destek oldu ve size bir mesajı var.
Yaptığınız şey çok önemli. İzlediğiniz her video daha fazla öğün demek. Bu yüzden size 10 milyon öğün bağışlamayı taahhüt ediyorum. Katılmak isteyen olursa onların bağışları kadarını da ekleyeceğim. Hadi elimizden geleni yapalım ve olabildiğince çok insanı doyuralım.
Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma çünkü Tony Robbins ve DoorDash sayesinde her 20 izleme bir öğün demek. Hadi paylaşalım.